Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günün nasıl geçti?
İyi. Senin?
İyi işte. Alışveriş, yemek. Balık yaptım sana.
Hmm. Bir duş alıp geliyorum.
Tamam.
Coşkun yani doğru düzgün bir ev tutamadın da böyle bizi buraya getirdin. İçim karardı yemin ediyorum.
E biraz sabır bebişim. Yekta'dan parayı alalım. Bak yıllarda yaşatacağım seni.
Kız ne yaptın? Ver bakayım. Telefonu açmış. Aylin arıyor.
Aç şunu Filiz, aç.
<laughs> Aylin Hanım. Geçti borun pazarı sür eşeği Niğde'ye. Bak baktı pabuç pahalı şimdi mesaj atıyor bak. Parayı vereceğim diyor.
Ne?
Parayı vereceğim diyor.
Vereceğim diyor.
Vereceğim diyor.
Turnayı gözünden vurduk bebişim.
Vurduk.
Önce kocasını sonra karısını yollayacağız.
Allah'ım kaz gibi yolacağız, yolacağız.
Hayda! Dın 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 dın.
Yolacağız.
Cimcime.
Bırak ben yaparım. Avukat yasal işlemleri hemen halletti. Bebeğin naaşını bugün eski mezardan çıkardık. Dur bakayım. Dikiş lazım buna. Neyse ki acıya dayanıklısın.
Oğlumun hasretine dayanamıyorum ama. Ne olur izin ver bir kere göreyim onu. Ha? Söz veriyorum aklını karıştırmayacağım. Sadece bir kere göreyim.
Sen bana ihanet ettin Aylin. Beni dolandırdın. Benden kaçmaya kalktın.
Özür dilerim. Ne kadar pişman oldum biliyorsun.
İhanet öyle kolayca affedebileceğim bir şey değil.
Güvenimi tekrar kazanmalısın.
Tamam, nasıl?
Beni yeterince sevseydin bunu bilirdin.